Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi uzun süredir oyun videoları çekmiyordum. Baya yani bayağı da çekmiyordum yani beş altı ay oldu. Arkadaşlar yani bayağı önce yüklemiş olduğum bir tane oyunu tanıtacağım size. Car Parking. Bu kesinlikle bir reklam değildir. Arkadaşlar yirmi sekiz milyonum var. Yoruma I D, I D'nizi yazarsanız ben size Chrome araba gönderirim, yani hiç sıkıntı yok. Şöyle bir sıfır çizelim ya, değil mi? Arkadaşlar bu videonun amacı yani size yeni gelen güncellemeyi tanıtacağım. İlk önce. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabam krom. Yani pek krom gözükmüyor ama gerçekten krom yani. Gördüğünüz gibi şöyle yapayım. Arkadaşlar kolay krom yapma özelliği geldi oyuna. Birincisi oyuna girdiğimizde şöyle bir özellik geldi. Şurada şu oynattığım şeyin üst tarafında bir gülücük var. Ona tıklıyoruz ve emoji atabiliyoruz. Mesela ben kalp atayım. Gördüğünüz gibi animasyonlu bir emoji şey geldi yeni güncelleme.
Arkadaşlar ses hakikaten çok kötü geliyor yani.
Hemen çıkalım arkadaşlar. Yeni güncellemeyle beraber gelen şeyleri göstereyim size.
Hakikaten bunun için siz- sizden çok özür dilerim. Sesim çok kötü geliyor. Yani o kayıt cihazından, kayıt ekran kaydı uygulamasının yüzünden hem de elim mikrofona falan çarpıyor, çok kötü oluyor.
Benim tabii iki dakika çıkmaz. Ben videoyu durdurayım şunu. O çıktı lan bak, tam dediğim gibi çıktı. Arkadaşlar ilk önce şey göstereyim size.
Şöyle tekrar göstereyim. Öyle, öyle sesler geliyor yani.
Nasıl kolay yok.
Bunun için sizden çok özür dilerim.
İlk önce yeni gelen arabayı göstereyim size ben. Bir tane araba gelmiş, tamam bir dakika. Şöyle geçeyim, geçeyim. Tamam. Bu muydu? Yok, bu değildi. Değildi. Büyük ihtimalle buydu. Yok, bu da değil. Arkadaşlar yeni... Ha bu bu bu. Arkadaşlar yeni gelen araba gördüğünüz gibi bu. Yeni bir tane araç geldi. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar şimdi de ee, ne gösterecektim unuttum. Kolay nasıl krom kaplanır onu göstereceğim. Şimdi çıkalım, bir başka bir araç alalım. Bu kötü ya, bunu hiç sevmiyorum. Ben bunu alalım. Şöyle buna bastık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kar yazısının altında main yazıyor. Evet arkadaşlar, küçük bir sorun yaşadık. Tekrar döndüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karın, kar yazısının altında main yazıyor. Arkadaşlar şu main'in sağ taraftaki şeyi tıklıyoruz ve o yazılar değişiyor. Speak color diyor mesela. Gördüğünüz gibi bunu istediğiniz rengi kaplıyorsunuz. Ama ben ilk önce kırmızıya kaplıyorum. Ondan sonra da maviye kaplıyorum. Öyle acayip güzel oluyor. Zaten kırmızıyla mavinin şeyi yani birleşimi mor oluyor. Şöyle güzel bir şey yapmaya çalışacağım. Şöyle siyah olsun.
Şöyle. Arkadaşlar ışık vuran her yerde kromunuz gözükecek. Öyle diyeyim ben size. Şöyle bunları rastgele şey yapın. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi kolay krom kaplama böyle bir şey. Bu arabamızı ufak modifiye edelim ya. Bir dakika. Geliyorum hemen. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz binlik motor alalım yani. Her şey sizin için. Şöyle iki yüz bin liralık da şey alayım, turbo alayım. Yani para bol yani. Bitiriyorum, tekrar kasıyorum. Benim için para sıkıntı değil. Bunları hepsini çekelim. Yani maksadım size güzel bir video çıkartmak. İzleyenleri sıkmadan yani. Sizin sıkılmamanız benim benim için önemli. Yani sizi sıkmadan güzel bir video çekmek istiyorum. Bak bunları yapmamıştı bak. Bunlar önemli detaylar. Ee, şu güzel bir jant alalım. Arkadaşlar yani normal video sessiz, sessizce çekip yani dışarıdan dışarıdan yani ne diyor ne diyordum ya? Unuttum. Ha, dışarıdan ses vererek yani dışarıdan ses vererek konuşmak istemedim. Yani yani direkt kendi orijinal sesimi duyun istedim. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir oyuna geçelim isterseniz. Start, Single Play City. Yani arkadaşlar bir de bak yeni güncellemeye gelen iki tane karakteri unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar karakterlerin adı Uykucu. İkisi de eşofmanla geziyor. Yani onlar da güzel. Beğendim ben karakterleri. Hı, girdik oyuna. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kolay krom kaplama geldi. Bu şeyle beraber kromlarınızı alıp yüz, yüz binlik arabayı bir milyona satıp paranızı iki üç katına katlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da böyle ufak bir bilgiydi. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi isterseniz çıkalım. O yeni gelen karakterleri de göstereyim. Tam olsun yani. Arkadaşlar bayağıdır video çekmiyordum. Artık bundan sonra videolar detaylı gelecek. Arkadaşlar zaten ben liseye geçtim. Yani liseye geçtim ama ayın otuz birinde açılacak diyorlar. Şöyle. Arkadaşlar select driver dedim. Şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi son iki karakterde. İkisi de uykucu. Şu ikisi son iki. Arkadaşlar çok iyi yani. Bunu almak istiyorum ama alamıyorum. Aldım mı lan? Yo, almamışım. Ben aldım diye sevindim ya. Benim karakterim şu, tamam. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Sizi umarım sıkmam. Zaten ufak ufak montajlar da ekleyeceğim bu videoya. Yani sıkıntı olmaz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.